Boğa burcu. Sevgili Boğa, yirmi yirmi altı Ekim haftası senin için ilişkiler, ortaklıklar ve denge temalarını ön plana çıkarıyor. Güneşin Akrep burcuna geçişiyle birlikte odağın artık benden bize kayıyor. Bu dönem hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerinde önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Bir süredir içten içe seni rahatsız eden bir konunun yüzeye çıkması bir ilişkinin yönünü tamamen değiştirebilir. Ama endişelenme. Bu farkındalık seni özgürleştirmek, netleştirmek için geliyor. Artık kimin senin yanında olduğunu, kimin enerjini tükettiğini daha iyi göreceksin. Hafta başında ayın Balık burcundaki yumuşak enerjisi seni duygusal olarak destekliyor. Yakın çevrenden biriyle yapacağın bir konuşma, uzun zamandır kafanı kurcalayan bir meseleye ışık tutabilir. yirmi iki yirmi dört Ekim arasında özellikle ilişkilerde önemli kararlar alabilirsin. Hafta sonuna doğruysa Koç burcuna geçen ay seni biraz içe döndürebilir. Kalabalıklardan uzaklaşıp sessizliğe yönelmek isteyebilirsin. Bu içe dönüş, zihnini toparlaman için mükemmel bir fırsat olacak. Aşk. Aşk hayatında bu hafta derin dönüşümler var Boğa. Venüs'ün Akrep burcundaki etkisi ilişkilerde tutkuyu da yüzleşmeyi de beraberinde getiriyor. Partnerinle arandaki bağ güçlenebilir ama duygusal dalgalanmalar da yoğunlaşabilir. Özellikle yirmi üç Ekim civarı geçmişte çözülmemiş bir konu yeniden gündeme gelebilir. Bu kez olaylara sabırla yaklaşman gerekiyor. Bekar boğalar için bu hafta gizemli bir enerji söz konusu. Çevrende sana karşı ilgisini belli eden ama duygularını açıkça göstermeyen biri olabilir. Bu kişiyle kuracağın bağ kısa süreli bir hevesten çok derin bir ruhsal çekim barındırıyor. Ancak bu hafta kalbini tamamen açmadan önce karşındakinin niyetini gözlemlemek önemli. Kariyer. İş ve kariyer alanında bu hafta ilişkisel yönün ön planda. Ortaklıklar, ekip çalışmaları veya müşteri ilişkileri önem kazanıyor. Merkür'ün konumu iletişimde dikkatli olmanı söylüyor. Yanlış anlaşılmalara açık bir dönemdesin. yirmi bir yirmi dört Ekim arasında yeni bir teklif, toplantı veya işbirliği fırsatı karşına çıkabilir. Ancak hemen karar verme. Şartları dikkatlice analiz et. Finansal olarak ise bu hafta gelir gider dengesine dikkat etmen gerekiyor. Özellikle yirmi iki yirmi beş Ekim aralığında beklenmedik bir masraf çıkabilir. Bu seni paniğe sürüklemesin. Planlı davrandığında kolayca toparlayabilirsin. Sağlık. Bu hafta bedenin sana mesaj veriyor sevgili boğa. Özellikle boyun, sırt ve boğaz bölgene dikkat et. Enerjin dalgalanabilir, bu yüzden dinlenme molalarını ihmal etme. Yavaşlamak senin için geri adım değil, aslında güç toplama alanı. Doğada vakit geçirmek, toprak enerjisiyle bağ kurmak seni yeniden dengeye getirecek. Ayrıca bu hafta uyku düzenine ve beslenmene ekstra özen göstermek faydalı olur.
Aklındaki kişi. Aklındaki kişiyle aranda bu hafta duygusal bir kırılma ya da farkındalık yaşanabilir. Eğer iletişimde bir kopukluk varsa bu dönemde o kişi senden haber almak isteyebilir. Ancak duygularını tam olarak ifade etmekte zorlanabilir. Sabırlı ol. Onun sana yaklaşımında bir çekingenlik ya da kararsızlık hissedebilirsin. yirmi beş yirmi altı Ekim civarı bir konuşma veya etkileşim yaşanabilir. Bu kez ipler senin elinde olacak. Affetmek mi, mesafe koymak mı sen karar vereceksin. Özetle sevgili Boğa, yirmi yirmi altı Ekim haftası senin için ilişkileri yeniden tanımlama, sınır koyma ve içsel dengeyi kurma zamanı. Evren sana artık kiminle yürümek istediğine karar ver diyor. Kalbini korurken sevgiye de kapılarını kapatma. Bu hafta ne kadar dürüst olursan o kadar özgürleşeceksin. Bir devrin kapanıp yenisinin açıldığı bu dönemde sabır senin en büyük gücün olacak.